Selamlar arkadaşlar, yeni bir Metin iki Marmara bölümüne hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün yetmiş beşe hesaplarımızı kasacağız. Birkaç gelişim sergileyeceğiz ve bunlarla birlikte ve şamanımızı sonunda yetmiş beşinci seviyeye çıkartabileceğiz arkadaşlar. Bir önceki video biliyorsunuz yarıda kesilmişti olan olaylardan dolayı. Bilerek yarıda kesmiştim. Bu videomuzda şamanımız artık yetmiş beşinci seviyeye çıkacak. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Arkadaşlar, e, ultra zengin pazarımızı kurduk. E, şöyle göstermem gerekir ki zaten direkt Safir'de çekildi bir dokuzdan. Şöyle Grana'mız da çekildi. Grana'nın piyasası düşmüş. Biraz kontrol ettim. Acaba bir piyasa altı dolandırma işleri oluyor mudur diye. Bir sıkıntı yoktu. Yakutlarımız beş altmış beşten, ejderha yeşimimiz bir elli ikiden koyuldu. Buraya diğer, e, ıvır zıvırlarımız, ne bileyim şurada görüyorsunuz rüzgarlı bir kolyemiz vardı. Onu koydum. Böyle yine kontrol ede ede bütün her şeyimizi koydum. Burası toplam satıldığında yaklaşık bir yirmi won bir getirisi olur gibi geliyor bana. yirmi olması bile on dokuz, e, won gibi bir getirisi olacaktır. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar hesabımız hazır. Toplamda dört yüz seksen sekiz adet pelerinimiz. Bu kadar bir kırmızı iksirimiz var. Bu muhtemelen yeter. Yani yeter de artar hatta. üç saatlik bir tecrübe yüzüğümüz var. Bu tecrübe yüzüğünü tamamen kullanacağız. Artı olarak otuz X P veren buradan bir yüzüğümüz var. elli X P veren buradan bir site tecrübemiz var. Bir tane de otuz X P veren bu var. Artı olarak üç saatlik yabi yengecimiz var. Bunlarla şimdi geze geze kasacağız. üç saatte ne kadar kasabileceğiz bakalım. Saat şu an on yedi on beş. Saat sekize kadar kasacağım. Bu hesabımızı en azından yetmişinci yetmiş birinci seviyelere getirirsek çok mutlu olurum. Daha sonrasını zaten yavaş yavaş getirmeye çalışacağız. Yani bu video bitmeden bu çar yetmiş beş olacak arkadaşlar kısaca. Aynı zamanda bir de petimiz var. Bunu da altmış birinci yetmiş beşinci seviyeye kadar getireceğim artık kaça kadar gelirse. Evet arkadaşlar hesabımızı getirdik. Ortalama yetmiş yetmiş hasar yiyor. Ee, bu süreçte üç saat boyunca kasacağız. Umarım potlarımız yeter. Potlarımız yetmezse bir şekilde çözeceğiz. Sorun değil. Yavimizi basalım. Tecrübe yüzümüzü takalım. Petimizi çağıralım. Ejderha tanrılarını da çeyizimize saklamayıp basalım. Bir de bunları da basalım. Yavaştan başlayalım. Gördüğünüz gibi çok fazla da hasar yemiyoruz. Burada ben hesaplarımızı kasacağım. Evet, hiç hasar yemiyoruz hatta tanrılar sayesinde muhtemelen. Tanrılar olmasa yine biraz hasar yiyoruz da sadece zehirden hasar yiyoruz şu an. Hızlı hızlı kasalım hesabımızı bakalım. Ee, üç saatin sonunda kaçıncı seviyeye getirebileceğiz. Ben saat başı geleceğim. Karakterimiz bir saatin sonunda altmış yedinci seviyeye geldi. altmış sekize gelecek. Toplamda bir saat dört dakika geçti. Birkaç olay yaşadım ondan dolayı hatta bir beş dakikada kasamadım. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar karakterimiz yetmiş ikinci seviyeye geldi. Neredeyse üç saat olacak. Fakat ben büyük odayı almışken biraz daha kasmaya devam edeceğim. Bakalım yetmiş üç hedefimiz, yetmiş üç olunca bırakırız. Arkadaşlar ben burayı keserken sizlere bir şey göstermek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki Burak tamam sen bu şamanı yaptın da bu şamanı nasıl yaptın? Ne ara bu şaman kata çıkabilecek kadar güçlü oldu?
Ee, biliyorsunuz en son şamanımızı altmış dördüncü seviyeye çıkartmıştık. Bu altmış dördüncü seviyeye çıkarttığımızda ben şamanımıza otuz M'e bir tane on beş ateşli kask aldım. Bir tane de on beş ateşli kendi zırhımı sattım bir won'a. elli S T R'li zırhımızı bir won'a sat. Onun yerine onun biraz daha yüksek defanslısını, H P'li bir halini, biraz H P'li yani on beş ateşlisini direkt aldım. Bu ikisi otuz, otuz ateş veriyor zaten. Bir de kendi eşyalarımız vardı. Şamanı da zaten birlikte yüzük çıkarttık. Böylelikle şamanımız da kendi kendine yetebilen, katta slot kesebilen bir hale büründü. Şöyle altmışıncı seviye bir silahı da var. Çünkü kendim kastığımda biraz daha zor olacaktı. Bu şekilde daha mantıklı oluyor. Zaten Ninja ile çok büyük bir fark yok aralarında vuruş olarak. Aslında var bir fark ama şu anlık yok. Bu şekilde bir durum söz konusu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, e, an itibariyle üçüncü saatimizi geride, belki üç buçukuncu saatimizi geride bırakmış dahi olabiliriz. E, karakterimiz yetmiş üçüncü seviyeye geldi. Bir yüzük daha taktım. Biraz daha kasacağım bakalım gittiği yere kadar. Şu an iyi gidiyor. Eğleniyorum. Pelerinim de var. Okey de kasıyorum. Devam bakalım. Arkadaşlar şamanı yetmiş dördüncü seviyeye çıkarttık. Şimdi aşağı indireceğiz. Sayfa görevlerini yaparak yetmiş beşinci seviyeye atacağız. Şimdi U R L'e geldik. Sayfa görevlerimizden bir sayfamız daha bulduk. Şimdi Yuhan'a gitmemiz gerekiyormuş. Yanlış geldik. Yuhan'a verelim. Bizi tekrardan Uriel'e gönderecek. Uriel'e gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Uriel'e verelim görevimizi tekrardan bakalım. yirmi tane cesaret pelerini verdi. Devam ediyoruz. Şu an çok X P vermiyor ama çok X P verecek. İnanıyoruz. Evet, onuncu sayfayı da veriyoruz. Ondan da biraz X P aldık. Şimdi diğer sayfa zehirli pençe örümceği mi diyor? on ikinci sayfayı da bulduk. Onu da verelim. Tamamdır. Son sayfamızı bulacağız. Ee, ondan da Gül Yabani öldür diyor. Evet, şimdi diğer sayfayı da veriyoruz arkadaşlar. Son sayfamızı da verdik. dokuz milyon tecrübe puanı kazandık. Arkadaşlar şimdi Gökhan'ın zırhına dört adet efsun atacağız. Şöyle bir deneyelim. İlk efsunu attık. İlk efsundan otuz S T R bin E P geldi. Kalsın mı bu Gökhan? otuz S T R'de kalmamızı istedi. Bundan dolayı otuz S T R'de kalıyoruz arkadaşlar. Şöyle teslim edelim. Katakomb çarlarımız için bir adet ametist küpü alıyoruz yirmi ölümsüzü. Hayırlı olsun. Evet, bir adet ork kapşonu artı altı alıyoruz. yirmi ölümsüz. Bu da katakomb çarlarımızın işine yarayacaktır. Şöyle bir adet de artı sekiz kirin ayakkabı alıyoruz. Evet arkadaşlar, geçen koyduğumuz pazarda total hasılat on sekiz bin üç yüz seksen dokuz M'di. Şimdi yine bir pazar kurdum. Biliyorsunuz yetmiş beşe tüm hesaplarımızı kastık. Bu hesaplarımızdan gelen bütün okeyleri buraya koydum. Altın okeydir, gümüş okeydir, bayağı fazla bir okey elde ettik. Bütün varımı yoğumu buraya yatırdım çünkü paraya ihtiyacımız var. Bundan kaynaklı şöyle biliyorsunuz ki iki efsunda getirdiğimiz güzel bir zırh vardı. Bunu da beş ona koydum. Güzel kar ettik buradan da. Bu da ortalama birkaç güne satılacaktır. Bunun haricinde yine kutsama kağıtlarımız olsun, tapınağın ruh taşları, altın sudaklar, kalan altın sudaklarımız olsun.
Bunları da koydum. Deniz kızı sandıklarımız da mevcut burada. Bunlarla birlikte hepsini satacağız. Arkadaşlar yakutlarla birlikte toplam hasılatımız otuz bir won oldu. Şamanımıza kendimize item alacağız. Evet, şimdi bir adet sema elbise alıyoruz. bir won otuz eme. Bununla da şamanımıza zırh deneyeceğiz. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi şunu beş efsun yapacağız. Birinci geçti, ikinci de geçti, üçüncü geçmedi. Diğer çarlardan beş efsun yapıp geleyim ben. Evet, şimdi ilk üç efsunumuzu deneyelim. Hiçbir şey gelmedi. Yine hiçbir şey gelmedi. Yine hiçbir şey gelmedi. Diğer karakterimize geçelim. H P ve on beş şimşek arıyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı geçmiştik. Ama şans yüzümüze gülmeyecek galiba. Şöyle şuradan şuraya vuralım. Arkadaşlar bunu satmaya karar verdim. Çünkü on beş ateş bin H P. Kesin katta çar kasan bir arkadaşımız veya Razador giren bir arkadaşımız bunu alabilir. Ondan dolayı bunu taşlayıp satacağım. Evet, yine on beş şimşek getirmeye çalışıyoruz. Şöyle gelmedi. elli S T R on şimşek geldi. on şimşek bin beş yüz E P on beş S T R geldi. Arkadaşlar bunda kalmaya karar verdim. Bunun taşlarını da ekleyeyim, şamanımıza verelim. Arkadaşlar şöyle yetmiş beş M bir tatlı ayakkabı alacağız. Bunu da kendimize efsunlayacağız. Daha gelin köye gidelim, başlayalım. Şimdi beş tane bağlı efsunumuz var. H P getireceğiz. Geldi. bin E P'de durmaya karar verdik arkadaşlar. Ondan dolayı bunu da hayırlı uğurlu olsun. Baba dört tane efsunumuz kaldı. Şöyle bir yirmi yedi on beş şimşek bir kask alıyoruz. Arkadaşlar şöyle ömürlük on beş şimşek yirmi şeytan bir kolye alıyoruz. dokuz won'a. Arkadaşlar iki won yirmi eme yirmi şeytan bir abonos küpe alıyoruz. Bunu da cebimize koyalım. Arkadaşlar şöyle şimşek bir, şimşek gücü iki olan artı sekiz bir orkide çan alıyoruz. iki yüz on S T R, dört de artı S T R'si var. Artı dört de şeytanın olması ekstradan güzel olacaktır. Bunu da kullanacağız. Evet, Graces'te toplam altmış şimşek elli şeytan oldu. Bu da birinci katta biraz bizim idare etmemizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Birlikte bunu da çıkıp kontrol edeceğiz. Fakat bu bölümlük bu kadar. Biraz kısa bir video oldu. Kusura bakmayın, gerçekten çok yorgunum. Özellikle kat çarlarını kasmak beni çok yormuştu. Bundan dolayı çok fazla video kesiti çekemedim. Fakat bundan sonra gelecek videolar hem eğlenceli olacak hem de sizlere bilgilendirici videolar gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.